Fena değil şey başkanım yaptım. yani. Bunun öyle... altını <laughs> yeniledik biz, çökme yapmıştık. Çık, Çıkış öteki tek kişilikti. Onlar da çıkışık alabiliyor, çıkranıza atıyoruz oraya. Kendi çadırını da getirebiliyoruz, biz şu anda 20 tane verebiliyoruz. Evet. Ücreti karşılığında. Tabii evet. ücreti evet. karşılığında başkanım. Onlar için ama şöyle oluyor başkanım, e, bazen Hı. rica ediyorlar. Zaten yedek, bunu ben yedekte bulundurduğum malzeme burada şu an kullandığımız. Başkanım dinlenme alanı. Okay. Şu duvar kısmı kalkmış, o depo var, kantin var. Daha önceki. merhaba. din başkanımıza. <laughs> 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 Stres alsınlar. Biraz e, gezi yaptırıyorum çocuklara tabii. <laughs> <laughs>